Malatya'da Kahramanmaraş depremlerinin ardından aldıkları hasar nedeniyle boşaltılan ağır hasarlı bazı yapılarda sabah saatlerinde meydana gelen beş nokta dokuzluk deprem sonrası parçaların kopması üzerine güvenlik önlemi alındı. AFAD'ın paylaştığı bilgilere göre Malatya'nın Kale ilçesinde saat on kırk altıda beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kent genelinde ve çevre illerde hissedilen deprem sonrası Kahramanmaraş depremlerinin ardından aldıkları hasar nedeniyle boşaltılan ve yıkım işlemleri beklenen ağır hasarlı bazı yapılarda sıva dökülmeleri yaşandı.
Hissettin mi abi depremi?
He?
Depremi.
Ben hissetmedim. Başım dönüyor zannettim yani.
Ben de hissetmedim hiç.
Yani trafikten yani sokağa girdiğim zaman tökülmeler başladı. Tökülmeler başladıktan sonra polisler geldi, yolu kapattılar. Başka ağır hasarlı.
Bina ağır hasarlı, doğru mu? Boş bina.
Boş bina. Kimse içinde yokturdu. Yani, yani sokakta ilk depremden sonra zaten boşalttılar. Yani burada başka kimse yaşayan kimse yok. Sadece polis arkadaşlar geldi buraya kapattılar ki herhangi bir sıkıntı olmaz.
Kent merkezinde birçok noktada yaşanan olaylar sonrası polis ekipleri yapıların bulunduğu bölgelere vatandaşları yaklaştırmazken şerit çekerek güvenlik önlemi aldı.
Sayılır.
Me, he buraymış.
Na, neler hissettiniz? Nasıl oldu?
Çok korktuk. Kapıda oturuyordum. Adımımı şu eşiğe attım salona.
Biz geldik bu eşyalarımızı alak.
Dışarı kendimi zor attım. Atamadım. Böyle sanki kafam patladı.
Eşyalarımızı alak aşağı inek.
Öyle bir salladı hiç sorma.
Halen ayağınız ayağınız titriyor korkudan.
Halen titriyor. Çok korktuk. Aynen evde, evdeydik.
Evdeydiniz. Evde hasar var mı?
Yok, bizim ev ağır hasar zaten.
Var. Suda, suda patladı.
Aşağıda benim ev var kalede.
Evet. Evet. Burada, burada oturmuyor musunuz?
Kaymakamlığın orada. Oturmuyorum ben, geldim eşyalarımı çıkarttım.
Oturuyor. Yazları oturuyor.
He, ya yazın
Yazları.
Yazları geliyorum.
oturduğunuz
Yazın oturuyor.
Bak, bak benim bahçelerim var bak şurada.
Evet.
Yaylada. Nerede kalan mecburen kapıyı açayım, aşağı salon var ya, o divan üstte yatırım.
Evet. Burada kal. Evet. İsim neydi abi senin?
Benim Hasan Sucuoğlu. Burası zaten.
Daha önce var mıydı orada?
Ağır hasardı burası zaten.
Ama bu yıkılma yeni mi oldu?
Yeni oldu.
Bugünkü depremde oldu.
Evet.
Bu sırada evdeydiniz.
Hayır, ben yukarıda değildim, aşağıdaydım ben.
Aşağıdaydınız.
Yoldaydım yani ben. Evin içinde değildim ben.
Evet.
Girmeyeyim, o zaten aşağı salon var ya, kapıyı açık uyuyayım.
Evet.
Bahçeler burada olduğu için, ev olmadığı için o divanın üzerinde uzanayım, dışarı fırlayayım. Hanımına, çoluk çocuğu benim hep kalede. Kaymakamlığın olduğu yerde ev çıktı, oraya eşyalarımı aldım ben.
Ev çıktı zaten Toki'de.
Buradakileri de zaten kurtarabildiğimi dedim alam. Aşağı atan koyayım gidelim. Diğerleri geçsin.
Şu an sular da patladı.
Su güneş enerjisi yukarıda vardı.
Evet.
Ben canımı sokaktan bulmuşum ki kırılsa kırılsın.
Evet. Şu anda zaten tehlikeli bura.
Evet.
Daha girmezsiniz.
Girmem mümkün değil.
Şey yapalım abi. Aracı alalım meydana bir geriye bakalım.
Yani
Maalesef evdeydim.
Nasıl oldu? Nasıl?
Çok korkunç, korkunç vallahi. Çok kötü oldu. E ne bileyim, Allah herkese bir sabır versin. Allah kötünün bedeninden korusun. Ama tabii ki ağır hasarlı evlerimiz bayağı gitti. Bir zararımız var. Tabii can kaybı yok çok şükür ama maalesef.
Aynen abi.
Yani işte zamanında yapılmış.